Son pişmanlık fayda getirmez bu usta. Tamam mı?
Evet.
Valla ne vaziyette olacak işte ya görüyorsun. Asotlar inşaata başladı.
Tam olarak nereler yapılıyor?
Valla şu an aşağı tandırlık yapılıyor çatısı. Onun meram dedikleri de yerine ağaçlarını değiştiriyor tahtalarını.
Evet. Evet.
Ondan sonra evlilik, banyo, tuvalet, mutfak yapılacak.
Evet.
Dıştan suya yapılacak. Balkon genişleyecek. 3 metre uzunluğunda, 3 metre eninde. Bu kadar. Başka bir şey yok canım.
Ya da hayırlısı bakalım.
He, bir de hayırlısı, Allah'tan bir şey dediğimiz yok. Kalırsa ne yapacağız? Atar mı yukarıya? Evet, atar. Oruç oruç çalışıyor mu Mehmet? İşte görüyorsun değil mi?
Böyle daha yakışıklı olmadın mı?
Ya canım sen yaptığında yaşlı olmaz mı usta? Olacak. Sen yapacaksın da yaşlı olmaz. Oruç oruç oruç.
He?
He?
Bizdeki diyorum işte. Atamaz ha.
Kim, ben mi? Daha ben elimi atsam yetişeceğim neredeyse lan.
Allah Allah.
Ha usta. Ate ate bas ate. Ula usta deseydik böyle yap tahtaya vur vurmazdın ha.
He.
Vallahi billahi ya.
İsmail bilir.
Sene de onu çatı şey yaparız, çatı yaparız.
Ne?
Sene de onu çatı yaparız.
Seneye mi yapacak?
Usta para versen yok. Usta para vermeden nasıl olacak?
Tabii.
Ne yapar usta?
Usta parası vermiyor.
Usta sen şimdi oraya ahır gom samanla o yapılmayan yere şimdi bir sürü para isten.
He.
Hiç istemesen şimdi sade 5-6 milyar şey tutar. Sen adı neydi onun?
Kereste malzeme.
Kerestesi tutar. Vefa edecek. Ha anan ölmüş ha baban ölmüş.
Yok. Baba ölünce bir şey olmuyor da ana ölünce zor oluyor.
Değil mi? Ama ne yapalım işte. Garibanlık.
Ne saçı?
Aslında Fransa'da keyfini yapsın, biz de burada sürünek.
Ne kesecek?
He.
Bir şey olsun söyle tabii. Ne oldu usta?
Arkadaşım diyor o sıra yetmiyor mu diyor da.
Evet.
Tahtalarını aşağı atın, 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 akşam atın, oraya bir yere atın, atın oraya.
İsmail, sen orayı yapınca paca yapacaksın. Ben yarın süt makine vereceğim.
Valla bacağı yaparsan şimdi sen orayı yakan ben yukarıda çalışamam. Mahsusuna yapmıyorum.
Allah ya Rabbim. Sütüm araya gitsin.
Ya niye yapmıyorsun sen karını?
<laughs> Bak bak ne diyor? Sütü bariye mi gitsin diyor ha?
Akşam ben siz gidersin akşam ben sen paca yap.
Sütü boynu çıktı lan.
Ben akşam yaparım.
Ha demedim mi öyle?
Siz gelene kadar o biter.
Akşam yaparım demedim.
Ya bak ha.
Akşam az makine veririm akşam.
Yapar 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 abla.
Ben makar.
Adam diyor değil mi ana diyor yapar diyor sen diyor dangamak diyor ya. Kürtçe Türkçe karıştırıyor.
Tarakımlı.
İsmail işte.
Şu TV'de çıkacağım, poz verme.
Ha. Görüntü çıkardı lan.
Mahsus zaten ben söylüyorum. O gidecek orada babasına söyleyecek.
Şu TV'de çıkacaksın oraya poz verme bak.
Tek babam değil, herkes görecek.
Görsenler, varsan görsen. Ey piştim. Ha sen
Yetmedi mi usta?
Yetti yetti artık yeter öyle.
dada.
He.
Mı tangi gababını sen ne yaptın?
Şimdi öbür toprağa da gitsin.
He he doğru. Gel.
Usta bırakın gidecek bize dede çoğuna çok şey karışıyor.
Ananı getir, ana yapsın.
Yapamıyorsanız bırakın diyor zaten.
Benim anam yoktu. Keşke anam olsaydı.
Anan olsa ne olacak?
Ana görmedik.
He.
Ana olup da kıymetini bilmeyenler var. Baba olup anlıyor değil mi?
Git. Ben anayı görmedim.
Ya ne iş?
Varsa anayı gör görme.
Ana gibisi var mı lan? Ha İsmail anasının kıymetini biliyor mu?
Ha. Hadi. Böyle bir şey yapmışsın ya korkuyorsun.
Çay mı istiyorsun?
He? Böyle bir şey
Ana! Bak İsmail Usta oruç tutuyor, senden çay istiyor.
Ben ona şuna çok çok geldim.
yok. Şöyle çalışıyorum. Tabur yolunda.
Çek çek.
Tablo'nda çalışıyorum.
Ne?
Çay
Tablonun Türkleri evden getiriyor. Şeye girelim, sıla yapıyor. İlk geldiler bir bağdaş kuruldu.
Ha şu bıçağı al, bıçağı al, bıçağı.
Vallahi şöyle getiriyorum. Abi bir sarıyorum, ön tarafta hiç harç yok. Hep ara.
Var dedi bu bizi suyu kaç. Kardeşim. Kağıdı döşedin mi? Parasını alayım.
Ne parası la?
O zaman sök lan.
Yok yok, dursun verir.
Ya İsmail Usta parasını istiyor zifti kağıdın.
Kaçırsa verir kardeşim.
Evde de durmayacak mıydı bu zifti kağıt?
Yok abi.
Öyle dedi abi, bize var dedi, boşa zahmet.
Şimdi bak, üstünü kapattığı zaman daha fazla zamlı
Ha.
Ha, o zaman alamam.
olur.
Bir yerine 3 mü yazacaksın yoksa?
Zamlı olur. Ya şimdi mesela topu 15 ise kapattın 30 olur.
Oo,
Alttan çıkardım veremem ki.
Kapattı mıydı nedir?
Alttan çıkaramam mı?
Kapattı mı nedir? Çıkartma.
Evet.
Bu da değil.
Abi dün akşam bu ne dediyse? Abi boşa dışarıda.
Evet.
Evet.
Öyle laf oldu mu evde hiç de vermem. Allah Allah.
Ben bunu satın aldım sen. Ha bir tane de arttı sana.